Merhabalar, Doktor Hamit Aydın. Değişik bir video ile yine karşınızdayım. Abone değilseniz öncelikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Kombine tedavi nedir? Niye hastaya sadece plazma tedavisi uygulamıyoruz? Niye hastaya sadece saç mezoterapi tedavisi uygulayıp bir seansını doldurup göndermiyoruz da kombine dediğimiz içinde 5, 6, bazen 7 tane ayrı tedavinin olmuş olduğu tedavileri, kombine tedavileri, daha kompleks tedavileri öneriyoruz. Onun sebebini anlatacağım size. Arkadaşlar şu bir şema olsun ve sizin saç dökülme şikayetiyle geldiğinizde memnuniyet skalanızın şuralarda bir yerde olduğunu varsayalım. Yani sıfıra yakın bir yerde olduğunu varsayalım. Sizin amacınız ne? Memnuniyetinizi %100'e çıkarmak ve bunun için bir takım tedaviler alıyorsunuz. Bu almış olduğunuz tedavilerden birinin tekli bir tedavi olduğunu varsayalım. Nasıl tekli bir tedavi? Örneğin sadece plazma tedavisi, prp tedavisi alıyorsunuz. Bu sizin ihtiyacınız olan durum, örneğin beklentiniz %100 ya, prp ile sadece prp seansıyla bunun buralara kadar çıktığını varsayalım. Yani 40 civarına kadar çıktığını varsayalım. Bu iyilik hali bir süre devam edecek size yapılan PRP'nin niteliğine göre ve şunun gibi şeyler çizecek, bir trase çizecek. Bunun etkisi size yapılan PRP'nin miktarına, içinde bulunan DNA aktivatörü gibi bir takım faktörlere bağlı. O kadar fazla detaya falan girmeyelim. Öbür tarafta PRP'nin haricinde birkaç komponentli başka bir tedavi gördüğünüzü varsayalım. O tedavi de X tedavisi olsun ama bunun içerisinde hem prp olsun, hem saç mezoterapisi olsun, hem diyelim ki napaj işlemleri olsun, lokal anestezi altında yapılmış olan bir işlem olsun. Uygulama bittikten sonra sıvının dışarı deşarj olmaması ile ilgili bir sıvama protokolü uygulanmış olsun, olsun da olsun, 6-7 örneğin serum takılmış olsun gibi kombine bir tedaviden bahsediyoruz. Bu kombine tedavide size verilebilecek olan yarar birdenbire çok daha yukarı kısımlara çıkıyor. Bir, bakın bu çok çok önemli. Daha yukarıda bir memnuniyet skalası, bunu da 80 olarak tanımlayalım. 80 civarında bir memnuniyet skalasına ulaşıyorsunuz. Ve bunun geri dönüşü bunun gibi aynı süre içerisinde, yani bir seans bile yaptırsanız, isterseniz 3 aylık bir tedavi olsun, tabii ki doktorunuzun sizin için belirlemiş olduğu protokole göre söylüyorum. 4 hafta üst üste yapılan bir kombine tedavi olabilir. Ayda bir yapılan bir kombine tedavi yapılabilir. 3 ayda bir, 6 ayda bir, 12 ayda bir yapılan bir tedavi protokolü olabilir. Buradan bu kombine tedaviden elde edeceğiniz yarar daha yüksek olduğu gibi bunun aşağı inme, yani hani şuralara diyelim ki 6 ay içerisinde veya 2 hafta içerisinde indi, hiç önemli değil. Siz burada elde ettiğiniz yararı çok daha uzun sürdürüyorsunuz ve bir süre sonra bu yarar sizin için Kalıcı bir takım damarlanmalar, damarlarınızda kalıcı genişlemeler, vazodilatasyonlar yapması sebebiyle daha nitelikli ve daha kalıcı bir etki oluşturuyor. Yani siz burada tabii ki tamamen sıfıra inmekten falan bahsetmiyorum ama şu duruma yakın bir duruma kadar iniyorsunuz. Hem de kısa bir süre içerisinde iniyorsunuz ama kombine tedavilerde bu hız çok daha yavaş. Üstelik elde ettiğiniz yarar bir süre sonra artık sabit bir yarara dönüşüyor. Yani siz şurada örneğin şu ayarda, 50 ayarında bir yerde, hatta gelelim 40 ayarında bir yerde olsun. Fakat orada sabit kalabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz yarar daha fazla, daha yavaş bir hız ile aşağı doğru iniyor. Tedavi yapmasanız bile tedaviyi kestiğinizde de sıfıra inen bir tedaviyle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Çünkü kombine tedaviler genel anlamıyla o bölgede damar artışına sebebiyet veren, yeni küçük damarlar oluşturan, mevcut olan damarların da kan tutma kapasitesini arttıran tedavilerdir. Artı çok daha önemli bir husus, kombine tedavilerin içerisinde yer alan kan biyokimyanızı takip süreci, saçın ihtiyaç duymuş olduğu çinkoyu, B12, folik asidi, magnezyumu veya D vitaminini veya diğer hormon ve vitaminleri ve mineralleri takip etmeyi ve onları belli bir yerde tutmayı gerekli kıldığından ötürü, doktorunuz sizi bu açıdan da takip ettiğinden ötürü bu biraz önce bahsettiğim artan kan damarlarına ve genişlemiş kan damarlarına giden sağlıklı kanı da garanti etmiş oluyorsunuz. Oraya daha sağlıklı, saçın daha fazla sevdiği bir kan göndermiş oluyorsunuz. Yani anlattığım şeyler ve kombine tedaviden görmüş olduğunuz yarar sihir değil. Doktor Hamid'in sihirli bir sopası yok, böyle bir şey falan da değil. Kim bunu uygularsa uygulasın hastasına bundan çok ciddi yararlar sağlayabilir ve çıkarabilir. Çünkü hepsinin mutlak anlamda tıbbi bir karşılığı var. Çünkü kan damarlarınızı artırıyor. Çünkü damarlarınızın kan tutma kapasitesini artırıyor. Çünkü arka planda vücudunuzu detoksifiye etme, zehirsizleştirme ile ilgili prosedürleri devreye koyuyor. Çünkü bağırsaklarınızı sağlıklı bir hale getiriyor. Çünkü kanınızı saçın sevmiş olduğu ve ihtiyaç duyduğu vitamin, mineraller ve hormonlar açısından ideal seviyede tutuyor. Kombine tedavi tercih etmemizin, tek başına tekli tedaviler uygulamayı tercih etmeyişimizin sebebi işte bu kadar basit. Hepinize saçlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.